Fatih Altaylı, sekiz Temmuz iki bin yirmi beş, fatih altaylı nokta com nokta tr. Silivri Günlüğü on. Emre'cim selamlar. Herkese güzel, iyi bir hafta dileyerek başlamak isterdim ama ne mümkün. Bu güzelim ülkeyi, bu güzel ülkenin vatandaşlarını mutsuz etmek için and içmiş bir iktidar, her hafta sonu olduğu gibi bu hafta sonu gözaltılarla, hukuku zorlayan tutuklamalarla her günü millete zehretmeye, vatandaşın seçimini saray entrikalarıyla ortadan kaldırmaya çalışıyor. Peki bu operasyonları bekliyor muyduk? Cuma günkü mektubumda hafta sonu üç belediyeye operasyon yapılacağının tüyosunu vermiştim. Beklediğimiz oldu. İktidar belli ki tamamen şaşırmış olmalı ki artık alfabetik gidelim demiş, dün A'larla başladı. sıfır bir Adana, sıfır iki Adıyaman, sıfır yedi Antalya. Ne diyelim, Allah Balıkesir'i, Bursa'yı korusun iktidarın hukuksuzluğundan. Latife bir yana, bitti zannetmeyin. Şu anda dört belediye için hazırlık yaptıkları dedikodusu dolaşıyor. Bir ilçede birkaç belediye meclis üyesi transfer edip meclis çoğunluğunu alıp başkanı ondan sonra görevden almaya hazırlandıkları söyleniyor. Cumartesi günü Özgür Özel'in tüm bu yapılanlara yönelik yaptığı konuşma benim son yıllarda izlediğim en müthiş siyasi konuşmaydı. Gözlerim dolarak dinledim. Özgür Özel'in içinden Süleyman Demirel'i, Bülent Ecevit'i aratmayan, gençlerin anlayacağını, tanıyacağını bilsem Osman Bölükbaşı'nı aratmayan bir hatip çıktı. Tarihi nitelikte bir konuşmaydı. Çok önemli tespitler yaptı. A K P'nin bu adamdan çekinmesi, Ankara'da siyaset yapmaya çağırması, Bahçeli ve okul arkadaşı Kılıçdaroğlu'nu Özel'i mitinglerden vazgeçmeye davet etmesi boşuna değil. Bana göre bugünden itibaren Özgür Özel'in koruma sayısının artırılması lazım. Bence artık Özgür Bey, Türkiye'yi karıştırmak isteyen tüm mihrakların hedefidir. Tüm bu hengame içinde cumartesi günü gazeteci kardeşim Timur Soykan'ı bildik basma kalıp suçlamayla gözaltına aldılar. Timur Soykan benim tanıdığım en iyi gazetecilerin ilk sırasındadır. Kendisine sınırsız güvenirim. Namusuna, doğruluğuna düşünmeden kefil olacağım ender insanlardan biridir. O da fikirlerinden, doğrunun peşinde koştuğu, yalancılara geçit vermeme kararlılığından ötürü gözaltına alındı, doğruluktan rahatsız olanlar tarafından. Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar da, İzmir'in eski başkanı Tunç Soyer de adı yolsuzlukla anılmayacak başkanlar. İzmir'deki soruşturma ise zaten apayrı bir rezalet. Ticaret Mahkemesi'nin bakması gereken bir kooperatif davası C H P'ye karşı siyasi bir davaya dönüştürülüyor. Adıyaman Belediye Başkanı Tutdere'yi tanımıyorum ama tanıyan herkes namus ve onuruna tek kelime edemiyor. İlaç için tek bir A K P'li belediyeye operasyon yapılsa belki bu operasyonlar bir nebze olsun inandırıcı olacak ama Melih Gökçek'e bile bir soruşturma açamıyorlar. Belli ki sadece A K P'li milletvekilleri değil, A K P'li belediye başkanları, hatta A K P'li bürokratlar bile dokunulmazlık kazanmış.
Kartalkaya'nın otuz altısı çocuk yetmiş sekiz kişinin ölümünden sorumlu Turizm Bakanlığı bürokratlarına bile dava açılmıyor, izin verilmiyor. Peki niye biliyor musunuz? Çünkü çorap söküğünden bir soruşturma halinde A K P'li başkan ve bürokratların konuşmasından yolsuzluk zincirini ortaya dökmesinden çekiniyorlar. Ümit Özdağ haklı olarak Melih Gökçek'ten başlamayan bir yolsuzluk soruşturması inandırıcı olmaz diyor. Doğru olmasına doğru da ya Melih Gökçek konuşursa ne olacak? Dün çok güldüğüm bir gelişme oldu, hatta iki. A K P'den, daha doğrusu saraydan bir açıklama geldi. Yargı operasyonlarını Sayın Cumhurbaşkanımızla ilişkilendirme çabası beyhudedir gibi bir cümle. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bırakın bağımsız yargı karar versin dedi. Çok güldüm. Bağımsız yargı adına açıklamaları bu soruşturmalarla hiç ilgisi olmayan Cumhurbaşkanı'nın iletişim başkanlığı yapıyor ve biz de bağımsız yargıya güveneceğiz, öyle mi? Ben de gülerim, kargalar da güler. Silivri cezaevine geldiğimde burada İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi toplantısı yapılabileceğini söylemiştim. İş C H P'li başkanların birer birer tutuklanmasıyla Türkiye Belediyeler Birliği toplantısına doğru gidiyor. Bilmem içimizi yakan orman yangınları ile ilgili Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamayı duydun mu? Sayın Genel Başkan, bölgemizdeki en güçlü yangın söndürme filosuna sahibiz ve yangınları büyümeden söndürüyoruz, dedi. Şunu anladım ki Türkiye'de olan biten Cumhurbaşkanı'na aktarılmıyor. Yoksa göz göre göre böyle bir açıklama yapmaz. Belli ki gerçek durum kendisine aktarılmıyor. Daha doğrusu trajikomik açıklamalar peş peşe gelip başımızı döndürüyor. Adalet Bakanı kimseyi peşinen suçsuz ilan etmeyelim diyerek iki bin yıllık hukuk anlayışını çöpe atarak masumiyet karinesi yerine suçluluk karinesi koyuyor ve A K P adalet anlayışını özetliyor. Sahi bu bey gerçekten hukukçu mu yoksa asıl ispat edilmesi gereken diploma onun kimi? Manavgat'ı savunan yok Sayın Bakan. Biz suçluyu savunmayız, kendinizle karıştırmayın. Diploma demişken İmamoğlu'nun diplomasının iptali meselesi de dört başı mamur bir rezalete dönüşüyor. Dekanın diploma iptal edilemez dediği için istifa ettirildiği, üniversiteden belge talep eden mahkeme heyetinin görevden alındığı ve diploması iptal edilen onlarca kişiden sadece Ekrem İmamoğlu'nun dosyasının ayrıldığı ve incelemeye alınan yatay geçişlerin sadece İmamoğlu'nun geçiş yaptığı yılı kapsadığı ortaya döküldü. Buna da hukuk diyorlar ya, insan küfretmemek için zor tutuyor kendini. Emre, tüm bu operasyonların dayandırıldığı Aziz İhsan Aktaş var ya, bu herifin sözde itirafçılığının hiçbir hukuki manası yok. Çünkü kendi üyesi olduğu örgütü anlatmıyor. Bu, Abdullah Öcalan'ın yakalandığı zaman T S K'yı suçlayıp itirafçı olması gibi bir şey. Böyle etkin pişmanlık olmaz. Türkiye'nin neresinden tutsan elinde kalıyor. Ülke bir felakete doğru sürükleniyor ve buna ayna tutan tek tük medyaya yasak getiriliyor.
Ben içerideyim. Halk T V ve Sözcü nasıl bir denk gelme ise aynı gün aynı saatte on gün süreyle kapatılıyor. Yuh! Bunca hengame içinde kendi durumumdan söz etmek ayıp geliyor. Dün itibariyle Silivri'de on beşinci günümü doldurdum. Ziyaretçiler, avukatlar filan derken günler geçiyor. Sana son mektubumdan bu yana geçen üç günde C H P'den Mahmut Tanal, İlhan Kesici, Veli Ağbaba, Deva'dan C H P'ye geçen Seda Kaya ve İyi Parti'den Turhan Çömez ziyaretime geldiler. Yürüyüşü artırdım. Avukat trafiği azalınca günde üç kez ellişer dakika yürüyorum. Öğlen avluya güneş gelince D vitamini güneşlenmesi yapıyorum. Görünce tanıyamayacaksın. Fedon rengi oldum. Eda Taşpınar'ı kıskandırabilirim. Bol bol temizlik yapıyorum, kitap okuyorum. Unutmadan burada yemekler güzel demişim gibi bir algı oluşmuş. Öyle demedim. otuz bin kişiye pişirilen yemek ne kadar güzel olabilirse o kadar güzel. Benim dediğim şu, nankörlük edemem. Yemeklerde et var, bol bol tavuk var, süt var, ayran var, bal var, tereyağı var, kefir var. Türk halkının yüzde sekseni bunlara ulaşamıyor diyorum. Bunları bulabilen çok az insanımız var. Benim söylemeye çalıştığım buydu. Avukat görüşmelerinde başkanları görüyorum. İmamoğlu'nun morali biraz bozulmuştu Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarıyla. Son gördüğümde bayağı iyi görünüyordu. Osman Kavala efsane gibi dimdik duruyor. Herkes moralini yüksek tutuyor. Dediğim gibi bol bol okuyorum. Üç kitap bitirdim, birini yarıladım. İki yeni kitaba daha başladım. İş Bankası yayınlarından Cengiz Han'ı yarıladım. Frank McLean yazmış, Özgür Özol çevirmiş. Ama bitirdiğim kitaplardan ikisini özellikle tavsiye etmek istiyorum. Bu iki kitap aynı yazara ait. Alman yazar Sebastian Haffner'in kaleme aldığı Bir Almanın Hikayesi ve Hitler Üzerine Notlar. İki kitap da iletişim yayınlarından çıkmış ve ikisi de Hulki Demirel'in şahane çevirisiyle okura sunulmuş. iki bin on dokuzda basılmışlar Türkiye'de. Ama bunlardan ilki bin dokuz yüz otuzlarda, ikincisi ise bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda yazılmış Hitler Üzerine Notlar, hakkında en az on kitap okuduğum Hitler üzerine yazılmış en kısa ve en iyi değerlendirme olabilir. Kitapyurdu nokta com'da vardır diye umuyorum. Hepinize sevgiler, özlemler. Tüm dinleyenlere, tüm boş koltuğa bakarak demokrasiye destek verenlere. Fatih Altaylı.